Ve geldik açılışta beşli grafikte duyurusunu yaptığım haberlerden birine. Sen de mi başkent demiştik. Depremin ardından Türkiye tek yürek olup yaraları sarmaya çalışırken fırsatçı ev sahipleri kiralara yine fahiş artışlar yapmaya başladı. Özellikle Ankara'da, başkentte yaşanan bu artışlar, gözlemlenen bu artışlar deprem bölgesinden kaçıp başkente gelen, Ankara'ya gelen depremzedelerin moralini ziyadesiyle bozdu. Bazı fırsatçılar evin kira ücretini bir çırpıda iki katına çıkardı. Vicdansızlık. İzleyelim efendim.
Mal sahipleri işte her dönemde olduğu gibi burada da bir fırsatçılık oluşturdu. Biz bu fırsatçılığın oluşturmaması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Malumunuz serbest bir piyasa olduğu için bununla ilgili de herhangi bir yaptırımı olmuyor. Ama biz bunu ilgili mercilere taşıdık ve önerilerimizle bulunduk.
Kimi boş olan kiralık evini ücretsiz olarak depremzedelere açtı, kimi de fırsattan istifade bir çırpıda kira fiyatını iki katına çıkarttı.
Mal sahiplerine şöyle bir mesaj iletmek istiyorum. Lütfen hırslanmasınlar. Bugün onlara, yarın bize.
on ili yıkıp geçen Kahramanmaraş merkezli deprem hepimizin yüreğini yaktı. Yaraları sarmak için tüm Türkiye tek yürek oldu. Herkes gücü yettiği oranda yardıma koştu. Nakit yardımlar yapanlar da oldu, ihtiyaç malzemeleri gönderen de. Bazı vatandaşlar da boş olan evlerinin kapılarını depremzedelere açtı. Ancak bazı ev sahipleri birlik, beraberlik ve dayanışmanın en güçlü olması gerektiği bir dönemde fırsatçılık peşinde koşuyor. Ev kiralarına fahiş zamlar yapıyor.
Evlerini mümkün mertebe tamam garantisi olmayan bir kiracı mantığıyla düşünüyorlar ama yarın da deprem olmayacağının garantisi yok. Biz bu fırsatçıların ceza ile karşı karşıya gelmesiyle ilgili neler yapılabilir? İlgili kurumlarla istişareler içerisindeyiz.
Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı Hakan Akçam da ortaya çıkan bu tablodan rahatsız. Akçam, ilgili bakanlıkların gerekli denetimleri yapması gerektiğini vurguladı.
İlan portallarında ilan rakamlarını günlük, saatlik değiştirmesine müsaade edilmemeli. Ama maalesef beş bin liralık olan bir konut sekiz, dokuz, on bin liraya kadar çıkarılıyor. Bununla da ilgili bakanlığa bir teklifte bulunduk. İlan portallarıyla ortak bir çalışma yapıp ani artışları yapılmamasıyla ilgili önlemler alınması diye.
Akçam, kendileri tarafından hazırlanan Kardeşhane isimli bir platform olduğunu da söyledi. Platform, evi boş olan vatandaşlarla depremzedeleri buluşturuyor.
Siteyi siz kurdunuz. Biz kurduk, biz kurduk. Siz kurdunuz. Hı hı. Hı.